Şimdi de motiflerin birleştirmesini yapalım aslında. Ee, şöyle. Şimdi bir tane bir tarafını bir kenarını yaptık. İkinci kenarından birleştirelim. Bir zincir çektim. Ee, hani köşelerde üç zincir yapıyordum ya. Onun ikincisine batıyorum. Ortadan alıyorum. Normal sık iğne ile birleştiriyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Ve aynı ördüğüm karedeki karşı şeye, köşeye dörtlüyü yapmıştım. İkinci dörtlüyü de yapıyorum. iki, üç ve dört. Tekrar üç zincir çekiyorum. iki, üç. bir, ikinci trabzanımın üzerine sık iğne ile batıyorum. bir, iki zincir. bir, iki, iki tane ikili trabzan yapıyorum.